Eş anlamlı kelimeler turnuvası 5 kızlar erkeklere karşı başlıyor. Evet, hemen başlayalım. Vazife.
Görev.
Evet, Şura önce söyledi. Hekim.
Doktor.
Evet, Fevzi. Yaşlı.
Genç. İhtiyar.
İhtiyar. Evet, eş anlamlı bu. Evet, olanak.
İmkan.
İmkan. Giysi.
Cemse.
Evet. Dörtlük.
Beşlik.
Hayır. Dörtlük.
PS.
Şiirlerde dörtlük olur. Ne deriz biz onlara?
Mısır.
Hayır, kıta olacaktı. Evet. Mükafat.
Ödül.
Evet, ödül. Hür.
Hürriyet.
Hür.
Milliyet. Vatan.
Özgür olacaktı. Başka bir tane soralım. Tamir.
Onarım.
Onarım, evet. Evet. Sual.
Su. Zelzele.
Sual.
Soru.
Evet, soru. Evet. Devam ediyor oyunumuz. Şeref. Şeref. Onur olacaktı. Peki, kara.
Siyah.
Evet, siyah. Ozan Aşık.
Mısra satır.
Hayır. Ne denir Ozan Aşık?
Biliyordum ya.
Şair olacaktı. Peki, başka bir tane soralım. Hudut.
Sınır.
Sınır, evet. Şehir.
Mektep. Kale.
Kent olacaktı. Başka bir tane soralım. Ara.
Mesafe.
Evet. Esir.
Etusak.
Evet. Kalp.
Yürek.
Yürek. Fevzi dedi, evet. Fevzi Baba.
Evet, ben yine buna geldim.
Evet, siz finaldeydiniz. Bugün de normal oyun. Bakalım bu sefer kim yenecek? Evet. Küs.
Dört ben.
Dargın.
Hep zorlar geliyor ya.
Hatıra.
Anı.
Anı, evet. <laughs> Evet. Seyhan, aferin. Peki, o çığlık kimden çıktı? Selda'dan mı çıktı?
Evet Selda.
Selda yani.
Haydi gibi bak.
Peki. <laughs> Nasıl yapıyor Eren? Peki. Evet, sorumuz devam ediyor. Oyunumuz devam ediyor. Mektep.
Okul. Ay mektep.
Okul.
Ben dedim.
Peki bir tane daha soralım. Onur.
Ne mükafat?
Onur.
Ödül.
Onur.
Sual. Zerdali. Sual. Ne? Sual.
Şerefti, evet. Başka bir tane soruyorum. Yanıt.
İyi.
Cevap. Evet. Peki. Tümce.
Cümle.
Cümle. Evet. Peki bir tane daha soruyorum. Şşt. Başka bir tane. Fikir.
Düşünce.
Düşünce. Evet. Çağatay bildi.
Ben yine Ceyda'yı yollayacağım ben.
Ya ama yeter ya, gerçekten yeter. Ben
Benden korkuyor.
Ceyda, sana bir şey soracağım. Bu oyunlarda çekindiğin kişiler kimler?
Çağatay, Boran.
Yani zor, zor olur dediklerin.
Semih, Ömer Kaya.
Semih, başka? Ömer Kaya, evet.
Ben ya bir şey çok ya.
Evet, başka?
Beni söyleme.
Bak bak, arkada kim var? Bakıp duruyor sana. Kim bu?
Çağatay. Ben de çıktım.
Ya
Sen Bora'nın yanaklarını niye sıkıyorsun?
Evet.
Hı?
öğretmenim geliyor da alıyor.
<laughs> Evet, o kadar sevimli ki sıkmadan duramıyoruz.
Öğretmenim. Ben bir dakika öğretmenim.
Peki, hemen devam edelim çocuklar. Peki, etmeyelim mi? İyi, kapatalım bunu. Evet. Bu arada
Bize sıra gelmesin. Biz değişelim değişelim.
Yoksa korkuyor mu benden?
bir şey diyeceğim ya.
Korkuyor mu benden?
O zaman yenen bana Eminönü'nde balık ekmek ısmarlasın. <laughs> Olmaz mı?
Niye?
Canım çekti.
İskender daha güzel.
Evet ya, o daha güzel.
Hı? Yoksa Kadıköy'de waffle mı yesek?
İskender daha güzel.
He?
Olur olur.
Waffle'ı seviyor musunuz?
Evet,
Ya da Ortaköy'de kumpir mi yesek? Kumpir mi? Peki, tamam, sohbeti bırakalım. Peki, evet.
Yaşlı olduk ya.
Evet.
Kalbim tık tık atıyor şu an.
Benim de atıyor.
Tamam.
Peki.
Kalptir bu, atar zaten. Atmazsa yaşamayız değil mi?
Farklı bir şekilde atıyor, böyle çıkıyor.
Evet, soruyorum. Yüz. Surat, evet. Baş.
Kafa.
Evet. Vatan.
Yok.
Yurt. Doğru.
Hadi hadi.
Canlı. Diri. Evet, erkekler 3, kızlar 4 kişi kaldı. Peki devam edelim. Feza.
Uzay.
Uzay, evet.
Demek kim söyledi?
Fevzi önce söyledi. Evet, 3'e 3. Hasret.
Özlem.
Özlem.
Özlem, Özlem demedi öğretmenim, Özlem dedi. Hayır.
<laughs> Tamam, ben Özlem sandım.
Özlem demedi.
Yanlış söyledim. Peki başka bir tane. Ek.
Yapın.
Ek.
İlave.
İlave, evet. Gazetede bulmacalarda çok çıkar. Ek, ilave. Zaten bu sorduğumuz şeyler bulmacalarda da çok çıkıyor.
Öğretmenim Fevzi dedi ama.
Ne?
Peki.
Merhaba. Ne dedin sen?
Evet, soruyorum. Şşt. Deprem. Kim söyledi önce? Peki başka bir tane soracağım.
Ben dedim.
Başka bir tane. Şşt. Evet, başka bir tane. Fikir. Düşünce, evet. Aa, Ceyda tek kaldı. <laughs> Evet. Hayırdır, kalbin mi sıkışıyor? Evet. Bu oyuna heyecan, kalp dayanmıyor. Soruyorum. Talebe.
Aynen.
Aynı anda bir tane daha soruyorum. Evet, başka bir tane. Evet. Şşt.
Kalbim çıkacak.
Evet, arkadaşlar.
Görev. Vazife. Kim dedi?
Ben.
Ceyda, evet bak erkekler de Ceyda diyor. Evet. Kimi getiriyorsun Ceyda?
Hayır, getiremiyor.
Hayır, tek. İki kişi getiriyor. Kimi getiriyorsun? Naz gel. Bu arada hemen şunu söyleyeyim çocuklar.
Ceyda benim şimdi.
Evet Ceyda senle. Sen çok seversin Ceyda ile eşleşmeyi.
İstemem.
Evet, zil çaldı. Evet, az önceki oyunumuz teneffüs zili çaldığı için yarıda kaldı. Şimdi tekrar devam ediyoruz. İki erkeğe iki kız kaldı. Bakalım bugünkü eş anlamlı kelimeler turnuvası 5 kızlar erkeklere karşıyı kızlar mı kazanacak, erkekler mi?
Kesin kızlar kazanacak.
Kesin erkekler kazanacak.
Peki.
Kesin kızlar.
Soruyorum. Uygar. Medeni, evet. Evet, kızlar avantajlı. Şimdi Çağatay yenersen Naz'la finale kalıyorsun.
Çarpı.
Ceyda sen yenersen kızlar kazanmış oluyor. Peki sorumu soruyorum.
Ben de.
Evet, belki de son sorumuz bu. Peki soralım. Eksik.
90.
Noksan, kızlar kazandı. Evet, kızlar kazandı.